Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuru, yani bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Kanalımız otuz altı aboneye ulaştı ve on iki tane falan videomuz var ve hepsinde emek sarf ediyorum, emek harcıyorum, vakit ayırıyorum. İnternet, internetimin çok kötü olmasına rağmen, internetimin çok zayıf çekmesine rağmen video çekmeye çalışıp sizlere güzel olanak sağlamak istiyorum. Lakin videolarımız kalitesiz, bunu biliyorum. Ama kardeşler, biz emek harcayıp o kadar uğraşıyoruz ama gereken desteği vermiyorsunuz. Kusura ba-, kusuruma bakmayın. Lakin bir kanalımıza abone olup bildirimleri açıp tümüne basarsanız ve videolarımızı beğenirseniz ben çok mutlu olurum, sevinirim. Ben aslında bir hedefim var. beş yüz ya da bin abone kadar gelebilme hayali, hedefi. Umarım geç de olsun, göç de olmasın ama yavaş olsun. Ee, ama yeter ki hedefimize, hayalimize kavuşalım. Sizler, sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek, e, destek olanlara hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kanal bugüne kadar ne videosu çektiysem G T A San Andreas videosu oldu. Gizemleri falan çektim. Ve gizemleri hep, e, kendim araştırarak, e, oyuna girip gizem var mı yok mu iyice bir araştırıp var olan gizemleri, bildiğimiz gizemleri daha net araştırarak, araştırıp araştırıp ondan sonra çekmeye, çekmeye çalışıyorum. Yani arkadaşlar, kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Ben olabildiğince bu kanalı yürüt-, e, yürütmeye, devam ettirmeye çalışacağım ama sizlerin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Arkadaşlar, zaten internetimiz kapanmak üzere. Yani iki üç gün sonra kap-, internetimiz kapanacak. Onun için video ve videolarımız sık sık gelmeyebilir. Yani buraya kadar geldik. Ee, bayağı bir geliştik. Ama yani bayağı bir geliştik. Yani küçük bir kanala göre bayağı bir geliştik. Onun için arkadaşlar İnternet, yani internetimizin olmadığı için ve çok zayıf çektiği için artık internet, yani videolarımız e, nadiren gelecek. Yani şimdilik nadiren gelecek. İnternet bulabilirsek, eğer internetimiz olursa arkadaşlar, o zaman videolarımız sıklıkla gelmeye devam edecek. Bu arada dediğim gibi eğer hedefimize ulaşırsak, yani beş yüz bin abone falan ulaşırsak, beş yüz aboneden sonra ismimi, yani kanal ismimi değiştirmek değiştirmeyi planlıyorum. bin abone falan gelecek gelirsek topluluk kısmı açılıyor biliyorsunuz bin abone gelince. O zaman işte size sorarım hangi ismi kullanayım diye soru sorarım. Size cevaplarsınız. İşte böyle arkadaşlar. Bugün bu duyuruyu e, sizlerle bu e, bu açıklamayı yapmak için e, birlikteyim. Umarım e, beni anlamışsınızdır. Hoşça kalın, görüşürüz.